Merhaba arkadaşlar, yepyeni bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda sizlere güzel haberim var. Lapu Lapu kahramanının yıldız üyelik kostümünün çekilişini yapacağım. Ama ilk olarak yıldız üyelik kostümünü göstereyim. Ayrıcalıklarından bahsedeyim sizlere. Ardından da çekilişin detaylarını vereceğim. Şimdi hızlı bir şekilde yıldız üyelik alanına girelim. Kostüm gerçekten çok güzel arkadaşlar. Animasyonu, efektleri falan şahane bir kostüm. Alınmaya değecek bir kostüm. Görselleri filan, havası çok havalı bir kostüm. Ondan yana hemfikirizdir umarım. Hemen şöyle ayrıcalıklardan bahsedeyim sizlere. İlk yıldız üyeliği aldığınızda kahramanımızın kostümüne sahip olacaksınız direkt. Level 1'de Kaja'nın bu renklendirmesini alacaksınız. Özel kırbaççı. Level 20'de rastgele kostüm sandığı alacaksınız. Level 30'da yıldız taşı alacaksınız. Bu taşlarla birlikte yıldız üyelik mağazasından ödüller alabiliyorsunuz. Level 40'a geldiğinizde bu emojiyi alacaksınız ve level 60'ta da bu saklı heykeli alacaksınız arkadaşlar. Hemen devam et diyelim. Hızlı bir şekilde Lapu Lapu'nun yıldız üyelik kostümünü alalım. 440 elması alıyoruz. Gerçekten ben bu kostümü çok beğendim arkadaşlar. Sizler kostüm hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin. Yani çok efsane bir duruş var kostümde. O yüzden benim çok hoşuma gitti. Lütfen siz de yorumda görüşünüzü bildirin. Şimdi hızlı bir şekilde kahramanımızın yeni kostümünün savaş alanı görsellerini kısaca inceleyelim. Peşinden de sizlere çekilişle ilgili bilgileri vereyim.
Onlara neyimiz varmış göstereceğiz. Hücum! Topraklarımızdan denizler tanrısı bizi her kötülükten koruyacaktır.
Kahramanımızın savaş alanı görselleri bu şekildeydi. Şimdi gelelim çekilişle ilgili bilgileri vermeye. İlk olarak geçen ay yapmış olduğum Benedetta çekilişinden bahsetmek istiyorum. Çekilişle ilgili 1000 like hedefi vardı. O hedefe ulaşamadığımız için çekilişi yapamadım. 2 kişiye Benedetta Star veriyordum. 1000 like olmadığı için veremedim arkadaşlar. Bu çekilişle ilgili farklı bir kurallar belirledim. Şimdi onları açıklayayım sizlere. Lapu Lapu yıldız üyelik çekilişine katılmak için ilk olarak kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun. Sonrasında bu videoya like atın. Like önemli. Birazdan önemini açıklayacağım. Sonrasında da bu videonun yorumuna ID'nizi, sunucu numaranızı yazın. Eğer Instagram, Facebook, Discord gibi sosyal ortamları kullanıyorsanız oradaki kullanıcı adlarını da yoruma yazarsanız doğru kişiyle iletişim kurmak için çok faydası oluyor. Ama kullanmıyorsanız ID ve sunucu numaranızı yazmak yeterli olacaktır. Şu konuda da uyarmak istiyorum. ID ve sunucu numarasını yazmayan arkadaşlar çıkarsa çekilişi tekrar yaparım. Bilginiz olsun. Yoruma sadece tek bir yorum yapın. O yorumda da ID ve sunucu numaranızı yazsın. Soru falan sormayın arkadaşlar. Kanalımda birçok çekiliş ve abonelere özel etkinlikler olacağı için açıklama kısmındaki Instagram adresinden beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Bunun bir zorunluluğu yok arkadaşlar. Eğer istiyorsanız, gönlünüzden geçerse takip ederseniz çok mutlu olurum. Peki bu video için tetikleyici unsur ne? Benedetta'da 1000 like istemiştim iki kostüm için. Bu videoda bir kostüm için 500 like istiyorum. Bu videoya 500 like gelmesi gerekiyor. Videoya 500 like gelir gelmez hızlı bir şekilde çekilişi yapacağım ve kazananı açıklayacağım arkadaşlar. Kazanan kişi bana açıklamada bulunan Instagram, Facebook, Discord gibi sosyal ortamlardan ulaşabilir ya da paylaşmış olduğum videoların yorumundan da ulaşabilir. Umarım bu video 500 like hedefine ulaşır ve çekilişi yaparım. Dediğim gibi kanalımda birçok çekiliş olacak. Çekiliş yapmaktan yana sıkıntı yok. Sadece bazı şeylerin karşılıklı olmasını, yaptığım çekilişlerin bir şeye değmesini istiyorum arkadaşlar. Neyse, konuyu çok fazla uzatmaya gerek yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.